Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Flash oyunumuza hoş geldiniz. Flash oyun demeye bin şahit ister, yürek ister, delikanlılık ister, adamlık ister. Ee, hepinizin bildiği bir oyun arkadaşlar. Oyunlarımızın atası N E S'te doğmuş bir oyun aslında. Nintendo, Nintendo Entertainment System. Ee, hepiniz bunu Atari olarak biliyorsunuz. Aslında ama tamamen Nintendo'ya ait bir oyun. Ee, Mario oynayacağız arkadaşlar. Super Mario. Ve değişik bir versiyonunu yapmışlar bunun. Ee, değişik karakterler olabiliyorsunuz arkadaşlar. Benim işlerinde bildiğim şu herif var. Neydi? Bir oyun vardı. Hatırlamıyorum. Öyle bir oyun işte. Ama bu adamı hatırlıyorum işte. Yine bir Atari oyunuydu. Yine bir Atari oyunuydu. Ee, Mario'yu zaten hepiniz biliyorsunuz. Link'i ben hatırlamıyorum. Simon'ı bilmiyorum. Bildiğiniz Mega Man ve Samus diye bir yaratık var. Bildiğin Moonwalk yapıyor. Biz tabii ki Mario ile başlayalım. Ee, öldüğünüz zaman başka bir... Buydu, tamam. Aynen bu. Bum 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 bum. Uzun zaman video çekmeyince arkadaşlar büyük bir video ile giriş yapayım istedim. Tekrar tekrar dönüşümüz daha kaliteli adam gibi bir video ile olsun istedim. Tutamadık ya. Tepesini böyle başına tutamadık böyle fiti fiti fiti. <clears throat> Hadi canım. Hadi canım. Mario ile devam mı edelim yoksa başka bir karaktere geçelim mi diyor. Mega Man'e bir geçiş yapalım isterseniz. Wow. Her karakterin kendine özel hareketleri var. Bazıları double jump yeteneği var hatta. Hangisindeydi tam hatırlamıyorum ama. Mega Man ee, aşağıya ve Z'ye basarak kayabiliyormuş. Oo, böyle kayıyor. Oo. Lan! Ateş de ediyor. Ama kayması öldürmez herhalde bunları. Ateş etmesi işe yarar. Bunlar bunda işe yarıyor mu peki? When Mega Man has a mushroom or firepower, hold X to charge up his Mega Buster. X'e basılı tut diyor. Hadouken! Oo, iyiymiş. Abi deli gibi zıplıyor. Oha! Mario bu kadar zıplamıyordu sanki be. <laughs> İnsan özlüyor işte, ne yaparsınız? Yok lan, Mario kadar zıplıyormuş, tamam. Hop. Hepimizin özlediği şeyler bunlar. Biliyorum. Ve hani bunu çok fazla e, değişik versiyonunu yapmışlar arkadaşlar. Canım Mario oynamak istedi. Bir anda aklıma Mario geldi ve Mario'yu açtım. Ve bulamayınca o kadar üzüldüm ki aslında. Hani bir sürü versiyonu var ve adam gibi klasik versiyonunu bir türlü bulamadım. O değil de çıkılmıyor oradan ya. Ayar oğlum. Gelme. Göt. Şu klasik versiyonu bulamadım. Ama bu cidden iyi olmuş ya. Hani bunu ben de beğendim. Orijinale saygımız sonsuz tabii ki. Abi şu, bir şuraya çıkamadım ya, Allah aşkına yeter. Aa bir dakika bir dakika bir dakika. Şurada yıldız mı vardı? Burada bir yerde yıldız vardı. Bunlardan birisi yıldızdı. Aynen işte. Aa yıldız o ama. Haksızlık. Yok artık canım. Şimdi ne olacak? Hadi. Abi zaman vardı, zamanı unuttum. Yardır Mega Man, yardır. Gir lan içeri. Mega Man zamanı unuttuk abisi. Gir içeri, sıçarım ağzına. elli saniyemiz kaldı, hadi hadi.
Yardır Mega. Megazord. Geldik, tamam. Bir de bunun bir olayı vardı. Hangisinden girince daha çabuk bitiyordu ya? dörtten gidelim bence. Tamam. yedi saniye kala hallettik mevzuyu. Mega Man de tamam. Ee, bence bile geçelim. Bil deneyelim. O değil, şaka maka prensese gidiyoruz ha. Bill can shoot in different directions if you hold up and down while moving. Farklı yönlere ateş edebiliyormuş. Combat mıydı, Conan mıydı, neydi? Öyle bir oyundaydı ya bu. Of. Şu ibneyi de hiç özlememişim bak. Aa, göt. Bil ya. Bil. Neyse, Bill'i de denedik. Başka bir şeye geçelim artık. Samus. Gel baboş. Babuş. Babuş. Ne diyor? Samus can turn into a ball by pressing down. Aşağı basarak diyor topa dönüşebilir diyor. Bu iyi bir özellikmiş gibi söylüyor bir de bunu. Altına basarsan ki herkes topa dönüşür abi. Herkesin altına basman yeterli. Samus can set bombs by pressing X. X'e basarak diyor bombaya kurabilir diyor. Al kurayım. İyi bir şeymiş bu. Hoşuma gitti. Ama buna nasıl etki edecek abi? Abi! Ne diyor? Bir bok olmadı. Seni vuracağım oğlum. Ah! Uf, vurdum. Bir boka yaramadı ama vurdum. Al. Yine vurdum. Ah! Adamı şeyi vurdum. Attığı kaplumbağayı vurdum. Dost, dost piki vur. Ah! Yapma abi. Lan geber artık, geber. Sıçtık. Belliydi ama çıkamayacağım oradan, belliydi zaten. Ya yine Samus'u seçti ya. Ya bu malı niye seçtin ki abi? Ah. Ah ah ah! Bir tek bu arkadaş kaldı galiba. Seçmediğimiz. Kaldığımız yerden mi? Aynen, kaldığımız yerden devam ediyor. S'ye basınca bumerang atıyormuş.
Abi orada kaldı bumerangı atınca o. Buna doyamadık ya, dur bakayım. Deneyelim şunu biraz. Özelliği varmış bunun biraz. Aa, attığım donuyor. Kalıyor öyle. İnme iniyor bumerangı yiyene. Ve son bir kez Mario ile oynayıp bence Mario babaları ya bunların. Hani Mario'nun da hızlı gitme olayı var çünkü şöyle. Au! Vallahi geberiyordum. Mario hiçbir şey değişmem abi. Net yani Mario. Adamın dibi ya Mario. Gideceğim sandın değil mi çakal? Hop. Aa! O müzik abi. Ve bir videonun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Çok kısa bir video oldu, farkındayım. on dakikalık bir video oldu. Ama en yakın videoda görüşmek üzere tekrar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğenin. Beğenmediyseniz artık beğenmeyin. Size kalmış. İyi günler, iyi oyunlar. Hoşça kalın.